Arkadaşlar, bu videomda size dudaklarımızı dolgunlaştıracak, gün boyunca hacimli kalacak, kalınlaştıracak bir peeling tarifi vereceğim. Bunun için bir yumurta akı, bir, kaş, bir çay kaşığı kadar yumurta akı, bir çay kaşığı bal, bir çay kaşığı şeker, bir çay kaşığı da zeytinyağımız var. Bunları bir kapta karıştırıyoruz. Bir kaşık yumurta akı, biraz daha koyabiliriz. Tabii ayrılmadığı için biraz zor oluyor. Taze yumurta olduğu için bir kaşık bal ekliyoruz. Bir kaşık şeker ekliyoruz. Bir kaşık da zeytinyağı ekliyoruz. Bunu çırpıyoruz çatalımızla. Bir güzel çırpıyoruz. Bunu sabahları işe gitmeden önce yaparsak dudaklarımız botoks etkisi olacaktır dudaklarımıza. Şu şekilde karıştırıyoruz. İyice karıştırıyoruz. Birbirine kopacak şekilde karıştırıyoruz. Bu peelingimiz, bu peelingimizin etkisi gün boyu devam ediyor. Gün boyu hacimli ve kalın dudaklar oluyor. Çalışan bayanlar için gün boyu hacimli kalın dudaklar oluyor. Evet, peelingimiz hazır. Nasıl kullanıyoruz? Diş fırçamızla alıyoruz. Dudaklarımıza şu şekilde üç dakika kadar dudaklarımıza şöyle şu şekilde peeling yapıyoruz. Ardından rujumuzu sürüp kullanıyoruz. Gün boyunca dudaklarımız kalın ve hacimli, botoks etkisi olan bir peeling. Hoşçakalın.